Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün PKXD'deki yeni update'te yeni okul yapmışlar. Yani okulu tekrardan dizayn etmişler. Bugün de sizlerle birlikte ona bakacağız. Ve aynı zamanda ben bir şey yapmak istiyorum. Böyle umut ayıcığı ya da bir birlik ayıcığı almak istiyorum. O yüzden birisini de görürsek hemen soracağız. Neyse, ilk geldiğimizde bir şey fark ettim. Tekerlekli sandalye de kiralayabiliyorsunuz. Burası normal. Sonra bakın, burası da yeniymiş. Böyle yeni bir oda gibi bir yer eklemişler. Yani yeni bir koridor eklemişler ama bu da normal. Sonra buradan gelince böyle bebek odası gibi bir şey. Burası da doktor herhalde. İşte bir şey olursa düşünce falan diye herhalde. Aa, uyku ayıcığı var ama ben umut ayıcığı istiyorum. O yüzden ondan sonra bakarız. Neyse. Burası da bilim dersi yeri herhalde. Burada da tuvaletler var. Erkeğe girmeyeceğiz çünkü kızım. Burası da kızlar tuvaleti. Bence arkadaşlar, umarım bunu kaldırmazlar. Hep böyle olur. Çok güzel olmuş çünkü gerçekten. Sonracığıma bu sınıfı da değiştirmişler ve bence böyle daha güzel olmuş. İnanmıyorum. Arkadaşlar, umut ayıcığı var. Bir dakika, bir soralım hemen. Ay. Bakın, değiştirebiliyorsunuz. Çok güzel. Aa, affet. Ay, kabul etti. Tamam. Şimdi hangi sadık dostu söylüyoruz ama ben hemen Nora'yı koyacağım. Ay, blok koydum. Nora'yı koyacağım çünkü onunla çoğunlukla veriyorlar böyle binek şeyler. <gasps> Anladım. Kabul et, kabul et, kabul et. Arkadaşlar, ilk ayıcığımı aldık. Benim hiç ayıcığım yoktu ve şu an çok mutluyum. İnanmıyorum. Kalp verelim şu kıza. Çok sağ olun. Bakalım, hemen koyalım. Ay, çok güzel. Neyse. Okula videomuza devam edelim artık. Şimdi buradan gidince bu basketbol sahası var. Ondan sonra bakarız. Bu şeyi de değiştirmişler. Müdür odasını. Sonra bu kafeteryayı da çok güzel yapmışlar. Bu arada bakın, yemek falan da alabiliyorsunuz. Çok güzel. Şöyle. Bunlardan almayacağım. Ama bu neymiş? Ha. Arkadaşlar, bu arada yeni ev turuma baktıysanız ben bunları yapabilirim yani, gerek yok. Ama donatları yapamam o yüzden. <laughs> Duvar kağıtları falan da çok tatlı olmuş bu arada. Acayip beğendim. Şundan da alalım hemen. O zaman diğer yerlere hemen gidelim bakalım başka bir yer kaldıysa. Şu futbol sahasına bir bakalım hemen. Yani böyle çok göstermek istemiyorum. Yani çok göstermeyeceğim çünkü çok önemli değil ama böyle büyük futbol sahası aynı böyle büyük. Neyse arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye.